Şimdi Teknofest için çerçeve tasarlarken şayet e, hani bizden kesim yaptıracaksanız arkadaşlar, şöyle on dört milim kol kullanmanızı ben tavsiye ediyorum. Maliyetleri arttırmamak açısından on altı milimlik kol kullanırsanız emin olun maliyetler artıyor. Şu da on iki milimlik kol. on iki milimde ağırlık problemi olanlar da on iki milim mutlaka kullansınlar. Ona göre cıvata deliklerini açın. Kelepçe ölçü yerlerini ona göre belirleyin. Ben size kelepçe ölçü yerlerinin şeyini atacağım. Mesela on dört miliminki şuralar için yirmi milim. on dört milim borununki, on altı miliminki yirmi iki milim ki maliyetleri arttırıyor. Onu bilin. on iki milimde on sekiz milim diye hatırlıyorum ben. Bir de delik yerleri. Bunlardan dört tane. Hani burada yaptık ya. Buradaki gibi bunlardan dört tane yapacaksınız. Çerçevenizin boyutuna göre. Bir diğer husus da biz glass fiberi kullanıyoruz. Glass fiber de e, kullanmanız, glass fiberden karbon fiber isterseniz onun emin olun maliyeti çok artıyor. Bunu da belirteyim. Hem de glass fiber de gayet sağlam bir malzeme. Şu anda bu sadece görüntü için üstüne koyduk bunu. Bu sipariş üzeri yapıyoruz bunu. Teknofest'le alakası yok. yirmi beş milimlik kollar girecek buna. Glass fiber yapıp üstüne kaplama da yapabilirsiniz. Boruları otuz milim civarında kesiyoruz. Pervanenizi söyleyin. Tasarımlarınızı buna göre şekillendirin arkadaşlar. Şöyle en üstte bir F C kapağı mesela koruyucu. Altta da bir bataryalık. Bu bizim standart tasarımımız. Bu biraz büyük. Daha önceden kestiğimiz bir çerçeveydi. Normalde bu kadar büyüğe de size gerek yok. Bu hususlara dikkat ederseniz yaklaşık olarak N on birde aşağıda link açıklamasını verdim. Linki, açıklamalar bölümünde linki var. N on birde de açıklamaları yazdım herkese aynı fiyat olsun diye. Bu yıl için fiyat iki bin iki yüz elli T L. N on bir fiyatı. N on birin komisyonunda düştüğümüzde iki bin T L. Bunun üzerindeki her şey maliyeti etki ediyor. Mesela on altı milimlik boru yaptınız. iki yüz elli lira civarında bir maliyeti olur. Fark olur. Ayaklar mesela on iki milimdir. Ayakları da on iki milime göre tasarlayın. Bunları zaten biz size çıkartıp vereceğiz. Ee, Çerçeve boyutunuz en önemlisi de mesela şu çerçeve yüz altmışa yüz altmıştır. yüz altmışa yüz altmış yani on altı santime on altı santim. Santimlerle bizim bir işimiz yok. yüz altmış milime yüz altmış milim tasarlarsanız emin olun, e, en uygun maliyetli ölçümüz şu anda bu elimizdeki plakalara göre, piyasada bulduğumuz plakalara göre. Diğerlerinde hem fire artıyor hem maliyet artıyor. Özellikle de yüz doksan milime kadar neyse ama yüz doksan milimin üzerinde bir gövde ölçüsü yaparsanız o zaman da maliyet astronomik olarak artıyor. Mesela dediniz ki benim gövdem iki yüz elliye işte yüz elli dediniz. Bunun yaklaşık e, tutarı da o zaman üç bin liraları bulabiliyor. E, lütfen bu hususlara dikkat edin. Zaten gövde büyüdükçe emin olun motorları da büyütmeniz gerekiyor. Ağırlık artıyor. Hem size de gereksiz bir maliyet olmuş oluyor. Buraya batarya koyabilirsiniz veya görev mekanizmasını da burada bir yere eklemlendirebilirsiniz. Yukarı dediğim gibi F C kapağımız. Yok, F dört, F yedi işlemcili bir otopilot kullandınız, her şeyi aşağı gömdünüz, burayı iptal ettiniz. Buraya bakın, batarya için kayış delikleri açtık, açıyoruz yani. Ee, bunlar tamamen size bağlı, özelleştirmenize bağlı. Bu hususlara dikkat edin arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Umuyorum e, bu videoyu da niye çektim? Herkese aynı, şeffaf bir şekilde aynı fiyatı vermek. E, maliyetler neye göre artıyor, neye göre azalıyor? Yanlış anlaşılmalara mahal vermemek için en başta bu videoyu çektim ki soran arkadaşlara da bu videoyu link olarak, açıklama olarak vereceğim. on iki milim veya on dört milim kol kullanmanız, on altı milime çıktıkça maliyet artıyor. En temel şey, tekrarlıyorum. Gövdenizin de boyutunu burada olduğu gibi yüz altmışa yüz altmışı geçmesin. Yani plaka, bir plakanın olduğu. yüz altmışa ne olur? yüz kırk olur. Mesela yüz elliye yüz otuz beş olur. Onlar size bağlı ama bu gövde yüz altmışa yüz altmışı geçmesin arkadaşlar. Geçerse de siz bilirsiniz. Ee, o zaman maliyet artıyor. Bilginiz olsun. Kelepçeleri şöyle bakın, P E T G filamentten çıkartıyoruz. Ee, P L A değil. Bunların e, tasarımları anonim. Bunları sizlere vereceğiz. Dilediğiniz gibi çıkartabilirsiniz. E, kelepçeleri. Şunlar da kol mekanizmamız. on dört milim şurada deliği. Burada da on iki milim. Göre. Evet. Şimdilik bu kadar. Bütün Teknofest'e katılan takımlara, bütün arkadaşlara başarılar diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüştüğümüz zaman görüşürüz.